Günaydın değerli yatırımcılar. Osmanlı Yatırım Günlük Bülteni ile PiyasanınSesi olarak karşınızdayız. Bugün 6 Mayıs 2024. Güne 10.237 seviyesinden başlayan BIST 100 endeksi gün içinde en düşük 10.177, en yüksek 10.286 seviyesinden işlem görürken günü 68 puan yükselişle 10.276 seviyesinden tamamlamıştır. Aşağıda birinci destek seviyesi 10.207 seviyesinde geçmekte olup, son kapanış bu seviyenin %0.68 üzerinde gerçekleşmiştir. Yukarıda ise dirençler sırasıyla 10.317, 10.356 ve 10.426 seviyesinden geçmekte olup, son kapanış öncelikli direnç seviyesinin %0.39 altında gerçekleşmiştir. 5 günlük hareketli ortalama 10.105, 14 günlük hareketli ortalama 9.836, 50 günlük hareketli ortalama ise 9.388 seviyelerinden geçmektedir. Bu aşamada bu hareketli ortalamalar üzerinde hareket edildiği dikkat çekmektedir. Son kapanış 5 günlük hareketli ortalama seviyesinin %1.70 üzerinde gerçekleşmiştir. İşlem hacmi bir önceki işlem gününe göre %8.89 düşüşle 11,5 milyar TL düşerek 118.33 milyar TL düzeyinde gerçekleşmiştir. Son 5 işlem gününde ortalama işlem hacmi 116.15 milyar TL olarak gerçekleşirken son günkü işlem hacminde ortalama işlem hacmine göre %2 artış dikkat çekmektedir. BIST 100 endeksi içerisinde 61 hissenin fiyatı artarken 39 hissenin fiyatı düşmüştür. Herkese iyi haftalar, sağlıklı günler dileriz.